Bazen senin gibi çekingen oluyor. Bazen de öfkeli. Bazen de çok çok öfkeli. Canım. Hadi bakalım sen de dokun. Çok güzel, aferin sana. Musiki senin.
Bu kurabiyeyi de çok seviyorum. Bakalım içinden ne çıkacak.
Şey mi? Sen, sen iyileş.
Hmm, harika bir kurabiye.
Gülümse.
Ne çıktı? Aa, kupon. Birileri benim hakkımda çok güzel şeyler söylüyormuş. Yakında kulağıma gelirmiş. Allah Allah. Bir tarafı da kupon.
İstemiyorum.
Bulduğum şey de şu wasabi'yi ne kadar koymuşlar bakar mısınız? Ehli vicdan. Bu kadar az acı konulur mu? Neyse, Allah'tan bende toz wasabi var evde. Çıkarayım da yapayım. Önce şunu sıcakken yiyeyim.
Telaş buyurmayın.
Çubuklarımızı alalım.
Hayati tehlikeyi atlattı. Lakin bakteriyel menenjit geçiriyor. Antibiyotik tedavisine başladı.
Doktor bey, evladımız iyi olacak ama değil mi? İyileşecek ya.
Oh, hadi bana afiyet. Doğu yemeği hastalığım ne olacak acaba? Ne yapayım, uzak doğu yemeğinden vazgeçemiyorum. Çok seviyorum. Çok lezzetli. Allah'ım. Ay, hangini yiyeceğimi şaşırdım.